Thomas Young 1773-1829 yılları arasında, ki bu onun ömrüdür, bir tane deney tasarlamıştır. Hemen dikkatinizi çekelim. Ekranda da gördüğünüz gibi bu videoda çift yarık deneyinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Öncelikle fark ettiğiniz üzere Thomas Young'ın ömrünün aslında kuantum mekaniğinin başladığı zamanlar olan 20. yüzyıla denk gelmediğinin farkındayız. Ancak bu videoyu kuantum mekaniği ünitesinde anlatmamın sebebi ise bu kuantum mekaniğini körüklemiş olması. Şimdi ise başka bir deneye geçelim. Daha doğrusu başka bir görsele geçelim. Bu görselde oldukça önemli bir görsel olacak. Bu neden peki önemli? Çünkü deney geometrimiz bu şekilde. Öncelikle böyle dalgalar göndermeye başlayalım arkadaşlar. Dalgalarımızı gönderdikten sonra ise bu dalgaların bir yere çarpmış olabileceğini düşünelim. Bu çarpma işlemini aslında 3 tane ekranda gösterebiliriz. Buradaki ekranın tam arkasında da bölünmemiş bir tane ekran olsun. Bu ekrana bu maviyle çizdiğim dalgalar geldiğinde belli başlı salınımlar yapıyor. Daha doğrusu şöyle söyleyelim, yayılıyor bu şekilde. Ondan sonra şuradaki ilk 3 ekranı aslında y ekseni üzerine oturtalım ve y ekseni üzerinde bulunan birinci, ikinci ve üçüncü ekranlar olarak adlandıralım. Diğer kısmı ise şöyle gösterelim. Y ekseni üzerinde bulunan dördüncü ekran olarak adlandıralım. Temel sorumuz şu arkadaşlar. Parçacığın ekran üzerinde bulunma, yani aslında dördüncü ekran üzerinde bulunma ihtimali veya olasılığı nedir? Bu soruyu yanıtlayabilmek için önceki videolardan kullandığımız yeteneklerimizi, bilgilerimizi kullanmamız lazım arkadaşlar, değil mi? Bunlar da aslında oldukça önemli yetenekler olacaktır. Bu yetenekleri kullanmak için ilk önce bildiklerimizi bir hatırlayalım. Öncelikle bizim daha doğrusu momentumu iyi bilinen durumların dalga fonksiyonunu bulmuştuk. Ancak x ekseni için bulmuştuk. Bunu y ekseni için uyarlayalım arkadaşlar. Öncelikle birinci yukarısı, daha doğrusu şöyle söyleyelim. Şöyle bir geri alayım. Şuradaki ifade için şuraya yazayım. Şu daha şöyle yukarı yazayım. Şuradaki ifade arkadaşlar birinci olsun. E üzeri i çarpı P alt indis 1 çarpı x de, değil mi? Bu sefer y dedik. Y ekseni üzerinde bölü Dirac sabit. Mantıken de aynısı şöyle yazalım. Aşağıdaki de E üzeri i çarpı P alt indis 2 çarpı y bölü Dirac sabit olacak. Biraz üstellere yakın geldi biliyorum. Farkındayım. Bu şekilde yazalım arkadaşlar. Şimdi bizim buradaki ifadeleri kullanabilmemiz için sadece, yani bu soruyu cevaplayabilmemiz için sadece buradaki ifadeler yetmiyor. Bizim daha önce bildiğimiz aslında Dirac notasyonunu da kullanacağız ki bu zaten kaçınılmazdır.
Onu psi ketini yazalım arkadaşlar. Psi ketimiz ne olacaktır? İlk önce lineer olarak açalım. Öncelikle P1 artı P2 şeklinde yazılabileceğini belirteyim. Ancak burada bir şeyin dikkatinizi çekmesi lazım. Burada yer alan katsayılar, yani aslında dinamik hallere de işleyeceğiz bir sonraki videolarda. Normalizasyon katsayıları gördüğünüz gibi yok. Biz onları aslında sonunda, daha doğrusu sonra normalize edeceğiz arkadaşlar. Şu an normalize edilmemiş halini söyleyelim. Burası bu şekilde yer alsın bizim için. Normalize edilmemiş hali. Ben bunu aslında Y için durumu, daha doğrusu durumu iyi bilinen durumların Y ekseni için buluyorum. Bulmak istiyorum. İş çarpımı yapacağım. Zaten artık buradaki işleme oldukça alışmışızdır diye umuyorum. Burası bu şekilde. Ondan sonra Y çarpı P1 artı Y çarpı, tabi bunlar iş çarpımı P alt indis 2. Evet, az çok bu şekilde yazılacağını bilmemiz mühim. Şimdi burada direktman aslında yerlerine koyacağız arkadaşlar. Şimdi ama hemen söyleyeyim. Burada görülen ifade arkadaşlar, şu an burada gördüğünüz ifade ihtimal genliğidir arkadaşlar. Olasılık genliği. Bakın aynı şey değildir. İhtimal genliği diyelim. Biz neyi bulmak istiyorduk? İhtimali, yani olasılığı bulmak istiyorduk. Bulduğumuz şeyden şaşmayalım. Burası bu şekilde yazılıyor. Ondan sonra direktman yerine de koyabilirsiniz esasen. Bunu yapmakta özgürsünüz. Hemen söyleyelim. Şuradaki P ketimiz aslında bir nevi şu şekilde yazılır arkadaşlar. E üzeri I çarpı P1Y bölü H çizgiden. Şuradaki ifade de şöyle aşağıya alalım. E üzeri I çarpı P2Y bölü H çizgidir. Evet, direktman yerine yazalım. Bir önceki videolarda burayı C olarak adlandırmıştık yanlış hatırlamıyorsam. Ancak bu sefer A olarak adlandıralım. Herhangi bir şey fark etmeyecektir elbette. Ancak adlandırdığımız şeyin bir sonraki videolarda akademik kaynaklarla çelişmemesi için yapıyorum. Çünkü akademik kaynaklarda C diyordu. Oradaki C'yi de ben zaten kendim yaptığımı söylemiştim. Şimdi burası psi Y olacaktır değil mi arkadaşlar? Psi Y. Şurası ise şu olacaktır. A alt indis P alt indis momentumu iyi bilinen durumlar için enerjisi olsaydı E yazacaktım. A alt indis P alt indis 2 Y, tabi Y'ye bağlı oluyor. Biraz kötü oldu ama neyse aynısı. A alt indis P alt indis 3 Y. Burasının bu şekilde yazılabileceğini biliyoruz ki burası arkadaşlar bizim temel denklemimiz. Çıkaracağımız temel denklem, buradan gideceğiz. Şimdi biraz şöyle aşağıya kaydırmakta fayda var. Şimdi buranın bizim ihtimali bulabilmemiz için buranın kendisiyle kompleks eşleniğini çarpmamız lazım. Yani mod karesini alacağız arkadaşlar. Bu sebepten ötürü y eksenine bağlı olan Y eksenine bağlı olan olasılığımız esasen psi y çarpı psi y'nin kompleks eşleniği veya başka bir gösterimle de psi y'nin mod karesidir arkadaşlar, değil mi? Evet, burası bu şekilde yazılacağını matematikten biliyoruz biz. Sonra en basit şekliyle yazalım arkadaşlar. A alt indis P alt indis 2y artı A alt indis P alt indis 3, pardon 2 3 diyorum. Özür dilerim. Burası 1 şeklinde yazılalım. Yani isterseniz 2 3 de diyebilirsiniz ancak 1 de yazmak daha iyi olacak. Özür dilerim burası için. Şöyle alalım ki doğru düzgün yerine yazalım. Alt indis 1, 2 en azından farklı renkte yazmış olduk ama neyse. Y. İstediğinizi koyabilirsiniz zaten. Sonra çarpı buradaki ifadenin kompleks eşleniği. Kompleks eşleniğini ben içeriye dağıtabilirim. Bu sebepten ötürü her birininkini alabilirim. Alt indis 1 y'nin kompleks eşleniği artı A alt indis B alt indis 2 y'nin bu sefer kompleks eşleniği. Evet, burasını bu şekilde yazdık. Sonra ise dağıtalım arkadaşlar. Hatta ve hatta dağıtmadan önce de şunu yapabilirsiniz. İsterseniz üstel fonksiyonları yazabilirsiniz arkadaşlar. Üstel fonksiyonları da yerine yazarsanız aslında pek bir nasıl desem zor olmayacaktır, değil mi? Şurasını şu şekilde yazalım. E üzeri i çarpı P1y bölü H çizgi artı E üzeri şöyle aşağıya yazayım da i çarpı P2y, boş verin orasını, H çizgi. Tamam, burası bu şekilde. Direktman yerine koyuyorum. Uzun uzun özdeşlik yapmayacağım arkadaşlar. İşi uzatmayalım. Zaten basit. E üzeri i çarpı P2y, pardon yine söyledim, P1y bölü H çizgi artı E üzeri üstel fonksiyonlar P2y bölü şurasının, pardon notasyon biraz şey oldu. Şöyle bu sefer öyle olmasın. Bölü H çizgi, değil mi? Evet. Az çok bu şekilde yazılabiliyor. Sonra burayı açtığımızda zaten ne olacaktır? Burasını şuradaki ifadeyle çarpıyorum. Ondan sonra şurasını yine buradaki ifadeyle çarpıyorum. Yani işi uzun uzun yapabiliriz. Evet, işi uzun uzun yapmış oluyoruz. Aslında burayı yapmakta fayda var. Biraz işlemi şey yapalım. PY ne olacaktır? Hemen dağıtıyorum zaten. Basit zaten üstellerden de gidebilirsiniz bu arada. Sonra kompleks eşleniği olduğu için şuradaki ifadelere eksi gelecektir, değil mi? Eksiyle çarptığımızda zaten birbirlerinin eksi üstler 0 olacak, 1 olacak. Artı 1, evet 1 artı diyelim. Sonra çarpıyorum. Zaten burası gidiyor ancak şurası 0, yine 1. Şöyle yazalım. E üzeri I çarpı P2Y bölü H çizgi çarpı I çarpı P1 eksi P1 Y bölü H çizgi değil mi? Ondan sonra şöyle artı 1 ve diğer ifadeler zaten yok. Hem bir de şu var. P2'lerle çarptığımız için şurası 1 olacak bu arada. P1'lerle çarpıyoruz. Şimdi P2'ler var. P2'ler de oldukça basit. O da ne olacak? Artı 1'i bu arada silelim. Başka artı 1 yok. Zaten gelecek de. E üzeri I çarpı P2Y bölü H çizgi. Basit işlemler. Sonra E üzeri eksi P2, daha doğrusu eksi I P2Y bölü H çizgi olacaktır. Tabi burası oldukça basit. Eksi P2Y olacaktır. Yani burasını da basit bir şekilde artı 1 diyebiliriz. Şöyle yazalım. Artı 1 diyelim buraya. İşlemi uzatmayalım. 1. Ondan sonra artı P2 eksi P1, yani şurası P2 i'y şöyle yazalım. Bölü H çizgi çarpı eksi I çarpı P1Y bölü H çizgi. Evet, burası bu şekilde yazılıyor. Sonra iki tane zaten artı birimiz var. Burası 2 artı burası bu şekilde. Fark ettiyseniz üstleri parantez cinsinden yazabiliriz. Y'ler, H çizgiler ve i'ler ortak değil mi? Burası E üzeri I çarpı şöyle yazalım Y P2 eksi P1 bölü H çizgi. Ondan sonra artı aynısı geçerli. E üzeri I çarpı şöyle yazalım Y bölü H çizgi. Ondan sonra eksi yani artı bir de şu olacaktır değil mi arkadaşlar? P1 eksi P2 yerlerini değiştirdim sadece ifadelerin. Çok büyük bir şaşırtma yok. Evet, burası bu şekilde yazılıyor. Şimdi yapacağımız ifade şu. Şunu bir düşünelim. Deney geometrimizde dalgalar var değil mi? Ben buradaki üstel ifadeleri Euler denklemlerinden, daha doğrusu Euler özdeşliklerinden kosinüs ve sinüs değerleri cinsinden yazabilirim. Burasını yapabiliyorum zaten. Matematik bize bunu el veriyor. O zaman Py eşittir. Ne olacaktır arkadaşlar? 2 artı şurası zaten ilk önce şöyle yazalım. Kosinüs cinsinden yazılıyor. Kosinüs şöyle büyük parantezler kullanacağım. P1 eksi P2 şunu yana alalım. Başı şu kosinüse denk geliyor arkadaşlar. Burası böyle. Bölü ne elde ediyoruz? H çizgi, evet. Burası bu şekilde. Ondan sonra artı i katsayısımız var tabi. I çarpı sinüs Ondan sonra şöyle alalım. Y çarpı P1 eksi P2 bölü H çizgi. Evet. Ondan sonra tabii bu ilkiydi. Şuradaki ifadeydi. Bir de burası var. O ne demek? Şu demek. Bunun kosinüs hali. Kosinüs I çarpı P2 eksi P1 Y bölü H çizgi. Ondan sonra artı, bakalım sığdırabilecek miyim? I çarpı sinüs. Ondan sonra tabii pardon artı diyorum. Artı ama bu sefer tam şuradaki ifadelere şöyle söyleyelim. Üstlerin şuradaki ifadelerin yerlerini değiştirirseniz şuraya da bir tane eksi geliyor ya. Onu yapacak olursak yani oradaki ifade kolay olduğu için artık yazmıyorum. Bunu yapabilirsiniz. Şurası şöyle yana alalım. P1 eksi P2, şurası da eksi pardon, Y bölü H çizgi. Evet. Şimdi fark ediyoruz ki buradaki ifadelerin yani sinüs ifadelerinin birbirlerini götürdüğünü görüyoruz biz. Bunu yapabiliyoruz, evet. Geriye hangileri kalıyor arkadaşlar? Nihai sonucumuz olarak iki tane kosinümüz yani kosinüs değerlerimiz. Onlar da ne? P1 eksi P2Y bölü Dirac sabitinin kosinüsü. Bu arada şurası da yanlış yazdım. Özür dilerim. Biraz fazla yanlış yazıyorum. Direktman şuradaki ifadeyi yerine koyuyorum ya. P1 eksi P2 olacak. Aslında biraz evet kafa karıştırıcı gelebilir ancak ben de yerlerini değiştirdiğim için bu oluyor. Yoksa kendiniz biliyorsanız videoyu durdurup kendiniz yapabilirsiniz. Zor bir işlem değil. Sadece açıyorsunuz. Yani ağır derecede gerektirmiyor yani. Py eşittir şu elde ediyoruz arkadaşlar. 2 artı 2 çarpı kosinüs, farklı bir renkle yazayım. Şöyle diyorum. P1 eksi P2 Y bölü H çizgi ediyor. Zaten iki parantezini alacak olursanız arkadaşlar PY'miz eşittir. Ne elde ediliyor? 2 çarpı 1 artı kosinüs, şöyle açalım. P1 eksi P2 Y bölü H çizgi. Evet, buradaki ifadeyi alıyor. Olasılığımızı başarılı bir şekilde, biraz pürüz olsa da o da benim suçum, başarılı bir şekilde bulduk arkadaşlar. Şimdi biraz yorum yapalım. Kosinüsler ne alır, işte ne yapar onları düşünelim. Şimdi kosinüs değerleri içerideki ne olursa olsun artı 1 ile eksi 1 arası değer. Eksi 1 aldığını yani minimum değer aldığını düşünelim. Bu sefer olasılığımız 0 olur. Yani hiç ekran üzerinde bulunma ihtimali yoktur demektir. Artı 1 olursa top değerdir. Pik yapar. 1 artı 1 2, 2 çarpı 2 4. Olasılığımız 4 ile Şöyle yazalım. Olasılığımız 4 ile 0 arasında yer alır. Şöyle yazalım. 0 kapalı aralığında yer alıyor yani. Bu aralıkta yer alır arkadaşlar. Burası önemli. Neden? Çünkü bizim olasılığımız hangi aralıkta yer alırsa biz arama değerlerimizi o kadar daraltabiliriz. Aslında işimize yarıyor bu. Bir yandan böyle düşünelim. Parçacığın bir yerde bulunma değerleri sıfırsa ışık oraya gelmiyor demek arkadaşlar. Bunun için de aslında kosinüsün minimum değeri gerekiyor. Yani parçacık hiçbir yere gelmiyorsa oraya ışık gelmiyor demektir. Çünkü aslında parçacığımızın cinsini de bilmek önemli. Parçacığımız da foton, yani ışık gönderdiğimiz için. Şimdi biz bunlar şimdi durumu iyi bilinen durumlardı. Durumu iyi bilinen durumlar neydi arkadaşlar? İşte fiziksel dünyalar değillerdi. Şimdi momentumu iyi bilinen dalgaları düşünelim. Şöyle bir çizelim. Momentumu iyi bilinen dalgalar aslında kırınım desenleri ile yaparlar. Kırınım desenleri de aslında momentumu iyi bilinen dalgalara sahip olduğundan fiziksel dünyaya idealize edilmiştir. Yani fiziksel değillerdir. Şöyle kosinüsler evet az çok buna benziyor. Böyle kırınım desenleri elde ederler ve tap noktaları şu anda gördüğünüz çizdiğim yerlerdedirler. Şimdi ise asıl gerçek olaya gelelim arkadaşlar. Gerçek olay ne? Onda da şöyle bir ifademiz var. Ancak bu sefer olay şöyle küçük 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 başlıyor. Ondan sonra da şöyle şöyle gidiyor. Bu size bir şey hatırlattı mı? Bu arkadaşlar Gaussian dağılımıdır. Doğrusal dağılım yani. Şöyle yazalım. Doğrusal dağılım. Hatta uyar diyelim. Doğrusal dağılıma uyar. Evet, bu çünkü gerçektir. Düzlem dalgasının aslında genliğindeki sabitten kaynaklanır. Hatta formülü verelim arkadaşlar. A alt indis B x eşittir nedir? Bu sefer C diyelim. Evet, farklı bunlar. Kafanızı karıştırmasın. Sadece sabitlerin şeklini değiştiriyorum. X'ti ama burası. İsterseniz Y de yazabilirsiniz. Böyle H çizin. Sonuçta Y'deyiz ya. İsterseniz X de yazın. Hiç fark etmez. İşte tabii pardon, burası o zaman tabii ki de şöyle yapalım. Y'ye eşit olacak. Şöyle yazalım. Burası arkadaşlar düzlem dalganın sabitidir. Genlik sabitidir esasen burası. Tabii şurada T'ler, Y'ler sabiti bozuyor ama şuradaki aşağıdaki I bölü H çizgileri de buna yorumlayabiliriz. Evet, gerçek olayla aslında idealize edilmiş olay arasındaki farkı gördünüz. İdealize diyelim. Evet, biraz garip oldu.
Burası da gerçek diyelim. Evet. Çift yarık deneyi aslında çok böyle formül içermiyor gibi gözükebilir. Ancak önemli sorulara ışık tutar arkadaşlar. Bir sonraki videoda ise aslında çift yarık deneyinin sonuçlarını inceleyeceğiz. Daha doğrusu şöyle söyleyelim. Sonuçlarımızdan çıkarılabilecek dersleri matematiksel olarak formülize edeceğiz.